Sen canımsın benim.
Hayır, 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 hayır.
Kim çekiyor abi? Furkan. Tamam abi bırak.
Tamam mı? Yavaş yavaş. Çıkaralım. Hazır mıyız arkadaşlar? Tamam. Tamam, abi, sırayla.
Bekle, bekle.
Abi şu Toyota'yı alalım ya. Ambulans onu. Ambulans
Hazırız.
Hemen çıkıyoruz, hemen çıkıyoruz. Hemen arkadaşlar, gösterelim çıkıyor. Gel gel gel, gerek yok. Gerek yok.
Tamam la abi. Geliyoruz işte. Sen
Çek çek abi, çıkınca profil yapacağım. Şşş, abi kafama yeme.
Çek. Cansın. Sen canımsın benim.
Hayır, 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 hayır.
Abi bas bas bas.
Bizimkiler.